İnanılmaz. Şu an render yapıyorum ve bilgisayarın sesi deli gibi çıkıyor. Evet, farkındayım. Arkadaşlar bir de Avustralya ile görüştüm ben. Ee, bu arada selamünaleyküm yeni gelenler için. Ee, veya bu videonun serisini izlemeyenler, benim kanalımıza abone olmayanlar için selam verelim. Bu videonun bir serisi var. Onu tamamlamaya çalışıyorum şu anda. üç tane ülkeyle görüştüm. Bu sonuncu ülkem Avustralya. Abi oradaki bakım şartlarını duydukça kafa, yani şaşıracaksınız. Ben şaşırdım işin aslı. Sizi çok fazla meraklandırmadan aslında videoya geçsem daha iyi olur. Videoyla <laughs> birlikte siz de şaşıracaksınız. Bir hava filtresinin kaç binde değiştiğini duyunca, kaç bindeki arabanın hala nelerinde nerelerinde hata olmadığını duyunca siz de benim gibi şaşıracaksınız. Bakalım coğrafya gerçekten kader mi değil mi? Bu video ile birlikte artık siz de yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Selamun aleyküm.
Aleykümselam Kerem abi.
Abi ben bir içerik üretiyorum. Bir sorun var. Benim takipçilerimin sorduğu bir soru. Sana da sormak istiyorum.
Sor buyur abi.
Sorayım mı? Muhammed abi öncelikle sen neredesin?
Sor.
Ne iş yapıyorsun? Bunlardan bir bahseder misin?
Abi ben Avusturya'dayım. Tamircilik yapıyorum. Viyana'da.
Evet.
He, yirmi, yirmi sekiz yaşındayım.
Ka- kaç yıldır oradasın?
beş.
beş yıldır oradasın.
Aynen abi.
Peki neredesin? Seni nerede bulacaklar? Kendi işletmen mi? Ya da oradaki gurbetçilerimiz, Avustralya'daki arkadaşlarımız sana gelmek istediklerinde neredesin sen?
Hı. Ben Viyana'nın yirmi üçüncü bölgesindeyim. Ee, neresi diye geçiyor burası? Avusturya aç, açık adresi yazabilirim ama.
Abi bir daha tekrarlar mısın? Çok özür dilerim, telefonum çaldı da.
Aha. Ee, yirmi üç, Viyana'nın yirmi üçüncü bölgesinde kalıyorum ben. Şey çalışıyorum. Otoservis A T O diye bir yerde.
Tamam. Orada çalışansın.
Hı.
Tamam.
Evet, orada çalışıyorum.
Me- meşhur bir soru var. Yani sen bizi imrendiriyorsun genelde fotoğraf atarak vesaire falan.
Buyurun.
Abi Avusturya'da otomatik şanzıman mı daha çok tutuluyor, manuel şanzıman mı daha çok tutuluyor diye soralım. Ben şimdi takipçilerime dedim ki bunu bana sordular. Ben de dedim ki direkt Avrupa'ya arayıp soralım.
Anladım. Valla yüzde elli elli. Benim tamir ettiğim arabaların genellikle yüzde ellisi manuel, yüzde ellisi de otomatik oluyor. Ama yeni araba soruyorsan yeni arabaların çoğu otomatik.
Yeni arabalar yenileri otomatiğe mi geçti diyorsun?
Aynen. Yani birçok kullanıcı artık otomatik araba kullanıyor.
Anladım. Peki şöyle bir şey söyleyeyim abi. Bakımlarını yaptırıyorlar mı?
Otomatiğin mi?
Otomatiğin olsun, normal araçların olsun. Ben bunu şimdi Fransa'ya, Gürcistan'a sordum. Tiflis, Batum tarafına.
Hı hı.
Bir de sana sorayım dedim. <laughs>
Ha, otomatikte Mercedes B M W'nin şanzıman yağlarını genellikle onlar şeyde değiştiriyor. Ee, Z F firmasında değiştiriyor, Z F'de.
Hı hı.
Ee, Audi, Volkswagen olursa onları da ben değiştiriyorum ama değiştiriyorlar evet. Düz viteslilerde de eğer debriyaj değiştirirsek değiştiriyoruz.
Yani bakım Avusturyalılar araçlarına bakıyorlar mı?
Hı hı. Bakımlı kullanıyorlar evet.
Bakımlı kullanıyorlar değil mi abi? Peki dizel mi daha çok tercih ediyorlar, benzinli mi?
Ha, o konuda dizel çok kullanıyorlar.
Dizel mi?
Hatta yüzde, şu an şu an biraz değişti dengeler de ama e, normal yine, yine tamire gelen arabaların yüzde yetmişi dizel evet.
Peki dizellerde abi emisyon, partikül falan filan bunları ne yapıyorsunuz? Temizliyorlar mı? Bakım yapıyorlar mı? Yoksa değişim mi var?
Vallahi hiç daha bu zamana kadar ağır bir partikül arızasıyla karşılaşmadık. E G R ve partikül bozulmuyor kolay kolay.
Mazot çok mu temiz abi? <laughs>
Aynen öyle. Hatta bak geçen bir tane şey indirmiştim. Ee, A sekiz yapmıştım dizel V sekiz. Komple motorunu yaptım.
Hı hı.
Onun üç yüz üç yüz kaç bindeydi? üç yüz üç yüz altmış altı bindeydi onun motorunu yaptığımda.
R sekiz dört bin dört bin T D I değil mi?
dört nokta iki.
dört iki T D I.
Hı hı.
Hı hı. Dinliyorum abi.
Onun e, onun bak üstündeki enjektörleri orijinal enjektördü. Turboları orijinaldi. Partikül filtreleri orijinaldi. İki tane partikül filtresi vardı. Hatta şeyleri de orijinaldi. Fark basınç sensörleriyle sensörleri de orijinal. Hiç değiştirmemiş adam daha.
Maşallah. Kilometre abi paylaşır mısın?
Ben de üç yüz altmış altı binde arabanın kilometresi.
üç yüz altmış altı binde.
Hı hı. Hatta ben şeyini bile değiştirmedim.
Maşallah.
Ee, sivap, sivap lastikleriyle piston, pistonlarını bile değiştirmedim. Daha tertemizler araba. Sadece zincirlerin kapaklarını, kapak contalarını başka ne yaptıydım? Bir de pompanın trigerini değiştirmiştim.
Biz buna kalite farkı diyor muyuz?
Audi için mi konuşuyorsun yoksa?
Yani şöyle söyleyeyim, hani Avrupa'ya giden arabalarla Türkiye'ye gelen arabalar arasında kalite farkı mı diyelim, ya da oradakiler daha mı iyi bakıyor bu arabaya diyelim, ya da iklim şartına göre mi bu arabalar bozuluyor diyelim. Yani ya da mazot kötü ya da motor yağı mı kötü diyebiliriz, buna ne diyebiliriz?
Ya ya benim nazarımda aslında kalite aynı da biraz bakım fark ettiriyor sanıyorum. Bir de iklim şartları da fark ettiriyor. Çünkü toz yok burada hiç.
Hı hı.
Yani araba arabanın filtresi bile, hava filtresi bile kirlenmiyor neredeyse.
O derece diyorsun yani.
Yani işte yani periyodu periyodu düşürüp de on beş bin kilometrede bir yaparsan neredeyse hava filtresi temiz çıkıyor.
on beş bin mi? Siz kaç bin yapıyorsunuz ki?
Normalde Volkswagen Passat için doksan bin kilometre veriyor ilk hava filtresi için.
doksan bin.
Hı hı.
Abi burada
Ee, servisi de servisi de otuz bin, Mercedesler kırk bin, kırk bin veriyor.
ne diyorsun sen ya?
Valla.
Niye Türkiye'de on beş bin o zaman?
Demek ki iklim şartları onu gerektiriyor.
Hmm. Abi biz on binde bile bazen açıyoruz. Yani hava filtrelerimiz efsane kirli.
Yok bizde yok, olmuyor ya. Bir de şey herhalde yakıttan dolayı. Çünkü şey L P G zaten yok.
O zaman coğrafya kaderindir diyoruz abi. Yani çünkü sen Türkiye'den oraya gittin.
Aynen öyle.
Burayı biliyorsun. Sonuçta burada da bu işi yaptın.
Yok yok. Aynen.
Ya bir çıraklık dönemin geçti.
Yok şey.
Aradaki fark nedir peki? Bunu açıklayabilir miyiz birkaç cümleyle?
Valla işte dediğim gibi e, hatta şöyle söyleyeyim. Arabalarda neredeyse yağ kaçağı bile olmuyor. üç litreler hariç. Yani Volkswagen'in bir altı iki litre dizelleri neredeyse hiç yağ kaçırmıyor diyebilirim. Şeyden herhalde ya. Bu arabaların yol yük durumuna bağlı, bağlıyorum ben o işi. Motorlar stres görmüyor.
Yani orada stres görmüyor. Temiz hava oksijenle de adam akıllı çalışıyor. Yağlar çok fazla ısınmıyor.
Olabilir çünkü şey ya benim yaşadığım yerde zaten çok trafik olmuyor da.
Hı hı.
Ee, herhalde tahminimce yol ve yük durumuna bağlı. Çünkü insanlar arabayı çok kullanmıyorlar.
Diyoruz. Anladım abi.
Gittikleri yer ya çok yakın oluyor. Ha dediğim gibi başka da gözüme çarpan pek ekstrem bir şey yok ama dediğim gibi yakıt yakıt çok önemli.
Eğer bununla alakalı yine bana soru sorulursa seni rahatsız edebiliyor muyuz?
Tabii canım, istediğin zaman arayabilirsin abi.
Peki YouTube kanalını açtın mı?
Daha açamadım abi ya.
<laughs> Ya ama açman lazım.
Vallahi daha açamadım. Normal yaptı.
Ama şimdi burada ücret, ücret, ücretsiz bilgi olmaması lazım.
Yaptığım işler.
Benim linki YouTube kanalının altına eklemem gerekiyordu.
Ha, vallahi dediğim gibi ya, şey adını sen söyle. Aslında yaptığım işler çok güzel işler de tabii YouTube'daki işler
Mükemmel işler. Yani bize attık fotoğraflar vesaire. Yani hibrit şanzımanlar falan. Yani şu anda Türkiye'de çok fazla aşina olmadığımız için ama sen de hal iki bin on dörtler, iki bin on beş, iki bin on altıları söküyorsun.
doğrudur. Ya işte nereden başlayacağımızı bilsek yapacağız da.
Ya sen bir devamını getir, geri kalanını biz buradayız. Elimizden geldiği kadar yardımcı oluruz.
Eyvallah, eyvallah. Şey adını sen söyle.
Mutlaka izlerler. Benim takipçilerim de beklerler yani öyle şeyleri.
Bak kısmetse önümüzdeki aylarda bir açmayı düşünüyorum.
Hayırlısı. Bekliyoruz o zaman.
Ha, İnşallah abi.
Abi görüşmek dileğiyle. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Sağ olasın abi. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Allah'a emanet abi. Sağ ol. Arkadaşlar Allah'a emanet olun deyip kapatmadan önce siz de şaşırdınız değil mi? Telefon görüşmesi. üç yüz altmış bin, yanlış hatırlamıyorum. üç yüz altmış bin de daha yeni yeni diyor. Ya diyor ki doksan binde hava filtresi değişecek diyor ya. Bu adam neler söylüyor ya. Avustralya hiç toz yok diyor.
Var bu işte bir iş. Biz on bindeki ben size göstereceğim ya bunu, hava filtresini vesairesi. Bunu çekeceğim. Ne demek? Nasıl bir şey? Nasıl oluyor bu sektör? Bu, bu iş nasıl oluyor abi? Bunu bana bir söyleyin ya. Toz olmaması nasıl ülkede böyle bir şey? Yazın abi yorumlara ya. Avusturya'da olanlar adam bize yalan mı? Bizim kek dedi, ben anlamadım ya. Hiç öyle bir adam değil. Yanlış anlamayın da. Yani Avustralya'da olanlar belki hani bölge bölgede değişiyor olabilir arkadaşlar. Yazın. Eğer böyle isterseniz birkaç ülke daha var. Yani görüşebileceğimiz ustalarımız, hatta bu videoları izlerlerse onlarla bizimle iletişime geçerse onlarla da video çeker, muhabbet ederiz bu konularla alakalı ya da arabalarla alakalı. Özellikle ustaları tercih ediyorum ki çünkü onlar daha çok aşırı neşir oluyor arkadaşlar bu işlerde. Umarım faydalı bir video olmuştur. Allah'a emanet olun, hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Serinin devamı için devam ke yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.